Eşim. Ne, <laughs> ne haber? Ne, ne yapıyorsun kardeşim? İyi reisim. Sen nasıl iyisin iyi. Allah razı olsun. <laughs> Çok iyiyim. Teşekkür ederim. Ne var ne yok? Arayayım dedim seni. Evet, ne yapıyorsun? İyi yaptım. Ben de yedim bana yok reisim. Bugün Mithat Ekşi evet. ile görüştüm. Haloğlu'yla o söyledi. Evet. Görüşmüşsünüz. Evet, dün, evet. dün oradaydım. Dün ben de uğradım ona da öyle biraz sohbet ettik ona kitabında da bu konulara da böyle bir genel manasıyla böyle bir konuştuk da. Nedir bu konudur bu <laughs> <laughs> nasıl oldu? Atmosfer nasıl? Reisim ortalık yangın yeri kuran çarptı. E hak ettiler de. Şey, fazlasıyla. Fazlasıyla. Ama işte reisim şu pelikana, iki pelikana girmeden aslında böyle daha girmeden artık. Ama kardeşim bunlar da var da işin içinde nasıl girme? Ama işte ben şimdi zaten o ben şey aradım, şeyi aradım. aradım. Bu Pelikan'ın şey var ya Hilal kocası, Hilal Kaplan'ın kocası. Hı hı. Bu Pelikan'ın başı o zaten. Şeyi ben aradım. Ee, Benle görüşmek ben istemiş aradım. zaten. O Fatih ile görüşmüş. Şey Şeyim oldu. Mi? Hı, çok sinirliydim o zaman. İlk günler benimle görüşmek istemişti. Çok sinir. Gerçi hala daha sinirliyim. Sinirim geçmez de. Şeyi ben aradım, abi dedi, ben dedi, burada değilim dedi, ee, geleyim dedi, mutlaka deme dedi, görüşelim seninle dedi. Ee, görüşecektim onlar konuşacaktım ona. Hani işin neresi. Resim sen sigaraya mı başladın? Öyle yapayım, sigaraya başlatan kader olsun. Size... Vay! Size, size, size zorla eziyet ediyorduk. kimseye sigara içtirmiyordum, bak bize <laughs> bir sigaraya başlattı hayat kardeşim. <laughs> Ya görüşsen ne diyecek? Yani ben varım mı diyecek? Ya yani, ne diyor? Yokum diyorlar. Ya bir enteresan şey var. Şunu söylüyor. Yani o şeyle konuştuğumuzda Fatih kardeşimle konuştuğumuzda ben Fatih biliyorum severim bir Atatürk konusu. Hadi zaten benim yanımda konuşmaz adı. Evet. Böyle bir geldi bir şeyler anlattı kafamı karıştıracak yok devletin içinde bir grup varmış da Mehmet Ağrı bilmem tut, şey yapıyormuş da karşıymış da işte MIT'i söylüyor. İşte sanki ben onlarla beraber böyle hükümete şey yapıyormuşum da dedim ya kardeşim sen ne anlatıyorsun dedim ya hiç söyle onları benim çocuklarımın gözyaşının bedelini ödeyecekler. Benim hırsızın uğursun evine giderken kadın polis getiriyorlar. Beni aşağılamak için kadın polis almadan evime gelme ödeyecekler. Ayrıca dedim narkotik köpeğiyle benim evimi arıyorlar. Narkotik polisiyle alalım. Benim biz dedim evde bizim torbacı mıyız ulan dedim. Yani evden bunu dedim ödeyecekler. O Tolga'yı da babasını da işte sinirlendim o zaman biraz böyle şey konuştum. O yüzden ben küfürle dedim ki kardeşim sen dedim ben söylüyorum ben ayın şey günah sevabı. Yani şöyle ben Şüeple, şöyle değilsin yani ben şimdi bunlar beni iyi tanıdığım için mesela Feyza ile ben konuştum. Bu Hilal'in yardımcısı var Feyza. E, Feyza. Seni de takip ediyor hatta. E, Twitter'dan <laughs> da takip ediyor seni Feyza Özpetek mi ne? Bu Hilal'in yardımcısı beni aradı. Sen ilk videoyu yayınladın ya resmen, hani, beni Pelikanlar diye. Ya şimdi burada şöyle bir şey oldu. Ya ben yani... Hilal Dilel Hanım gıyabını tanıyorum. Fatih anlatıyordu böyle çok iyi insan öyle böyle diye. Ben başka hiç tanımıyorum. Bir bilgim yok. Hiçbir şeyim yok yani. Ama işte Hilal, bu pelikancılar olarak dedikleri e, kişiler e, Hilal'in kocası Hilal ve kocası orada bosporu sekibi var ya dedikleri. Ya o biraz böyle şey Ahmet Davutoğlu'nun e, şeyi, e, devamı işte onların kullandığı şey, mesela ben Helena görüşüyorum, Şey bu ki görüşüyor. Herkes pelikancılar diyor onları. Tamam diyor da pelikan diyor da reisim. Evet yani, Ahmet Ahmet Davutoğlu söyledi diye demedim ki pelikancı onlar. Ama şöyle ben mesela bak benim, benim şu hep ikili konuşmalarım da kili konu, Mehmet Arda nefret ediyorlar. Nefret ediyorlar. Ya nasıl mesela, nefret ediyorlar da? Sonuçta Berat o, Bey onları yön ya bütün hepsini Berat Bey yönlendirmiyor mu Serhat'la beraber? Bilmiyor muyuz da onlar? E diğer taraftan da Mehmet Ağar'la da Berat'ın yakındı. E Tolga'yı... Ya nasıl nefret ediyor? Tolga'yı getirdiler, Marmara Teşkilat Başkanı yaptılar. İyi tecavüz ettin, kızı öldürdün. İşte Beykoz'da ateş ettin, onu yaptın. bütün hepsi delil, ispatlı şeyler. Yani babasının yaptıkları. E şimdi bunu kim yaptı? Berat yaptı. Herkes biliyor da bunun Tolga'yı Bilmiyorum öyle değil mi de kardeşim o yaptı da şimdi ya birbirinden nasıl nefret ediyor bu yani anlamıyor mu ki o zaman? Ya abi bunda başka bir şey var ya vallahi başka bir şey var reisim ya vallahi başka bir şey var ben anlamıyorum Muratcaksın anlamıyorum. Yani çünkü ben bunlarla ilgili ilişkilerim yok. Bak ilgili ilk videoyu yayınladım. Eşkıya Hı. diye bir tane dizi var. İlk videoyu evet. yayınladıktan sonra diziye bir tane karakter sokuyorlar adı Peker. İşte diyor Şöyle ben seyretmiyorum şöyle bir diyalog geçmiş. Herkes aradı bana söyledi. İşte diyor bu işte arabayı süren arkadaş o diyor peker diyor. O diyor çok fazla konuşuyor. Önemseme diyor. Allah, Allah E şimdi kardeşim ne yapacağız? Yani pelikan yok diyorsun. E şimdi sabah ATV bütün hepsini orta bir beyin yönetiyor. Pelikan. Serhat başlarında. Serhat. E şimdi Berat Serhat. Gerçi esas beyin oranı o serap mı ne o? Oh. Abi tabii. Yani zaten şey o da serap ama yani saratın da gideceğine dair bir bilgi vardı öyle kaldı ama. ya yani medyanın başından gidecek çünkü. <laughs> nereye gidecek şeyden televizyon falan... kanalı onun, gaz her şey onun zaten Kendilerinin de emaneti öyle duruyor da kardeşim. Ya ama o bir medyanın başına şeyden çünkü TRT ekibi de çok rahatsız o sarattan. Ya partinin kendisi rahatsız. AK Parti'nin kendisi hep medyadan rahatsız, AK Parti'nin önde gelenleri habere çıkmıyor reis Habere çıkmıyorlar Ya o haber değil abi. miydi darbe gecesi Şeyyyy evet. Tayyip evet. abinin yayınını vermeyen eee. Aynen e, Aynen, e. Aynen. Lan, Ya ben bir Ya lan bana bunu nasıl yaparlar Lan Ya ben lan Tayyip abinin eşine Lan Berat'ın eşine Öbürlerinin eşine o lafları söyledi diyor milletvekili lan. Şahitsin de kardeşim lan neler yaptık Dün, ya. Ya ben Dün bunu on... konuştum. Dün bunu konuştum onlarla. Dün bunu Uğur'a bunu söyledim. Uğur'a dedi ki bak dedim oğlum. Sizin bir şey kaçırıyorsunuz. Bilal Bey'in yardımcısı, şey yardımcısı bak oğlum dedi. Sizin bir şey dedim atla. Atla dedim oğlum eşeği kaçırıyorsunuz dedim. Karıştırıyorsunuz. Bak dedim yani bu bahsettiğiniz dedim. insan dedim. Ben bizzat içindeydim dedim yani. Barbaros dedim. Kendi asistan bunu dedim. Avukatı. Abim dedim reis dedim avukatı. ya. Yani oradaydım dedim karakoldaydım dedim ya bu adam eski milletvekili olanları dedim. Ya me dedim. De Metin abi sözde şeyi organize edecek bu görüştü geldi. Karakol amirini organize edecek. İlkin iki kişi kavga edecekti. Ondan sonra o olmayınca Barbaros'tan o kadar hikayeyi. Ben de diyorum ki olmaz ama onlar da çok şaşkın. Karakol şaşırdı. amirini ayarlayamadı. Metin abi oradan yürüdü gitmişti. La ertesi gün atlaya çıkarken adama ne? Ya ben pişman değilim. Ben tanımadığım 14 yaşında kıza tecavüz etti diye ben ergene Ergenekon mahkemelerinde de söyledim. Daha hatırlarsan kolunu kırdım yetmedi, bacağını kırdım. Bütün tecavüzcüler karıya bacıya kıza kim namussuzluk yapıyor bedenini öder. Ben yaptığımdan pişman değilim. Lan ama senin namusun için. Serhat senin yengenin namusu için yaptı. E, Cumhurbaşkanımızın o zaman sinirliydi. Metin gitti görüşme yaptı geldi. Metin abi lan böyle bir şey olur mu arkadaş? Lan bizim karımızın namusu namus değil mi? Lan bizim namusumuz namus değil mi? Bizim evimize erkek polis yolluyorsunuz. Kadın polis yok. Hırsıza var. Torbacıya var. Herkese var. Bizim operasyonda ki bütün herkese de var ama bize yok. Bizim eve yok. Ya abi şöyle ben seninle hatırlıyor musun? Bir e, 6 önce bir konuşmuştuk seninle. E, bayağı hani şeydeyken, yoldayken de e, o zaman şeydeydi, Karadağ'daydın değilsin. konuştuğumuzda da. Ya orada da mesela hani ben şeyi anladım. Beni çünkü hemen çağırdılar. E, yani FaceTime'dan hafta görüştük seninle abi. FaceTime dinlenmiyor da. İşte dinlenmiyor. FaceTime ile ben görüştürdüm ama beni hemen aradılar. E nasıl aradılar oğlum dinlenmiyorsa? Dinlenme yok. Sadece görüyor ama. Aradığım birbirimizle iletişim kurduğumuzu görüyorlar. Önemli değil. Bana bir şeydi yani. Senle işte sen, sen de görüştür diye sordular. Ben dedim benim abim dedim. Hem şey yani. Bu dedim ben çok sevdim. Benim abim dedim. Ailemin dostu. Benim çok sevdim abim dedim. Ben orada şeyi zaten anlamıştım. Hani burada bir şeyler var ama. Ya bence burada yani ya aradaki yani Metin abi zaten biraz kopuk yani ondaki Metin Külük'teki bağlantılar kopuk. Yani kendisi üstü çizilmiş durumda. Nasıl üstü ben, çizilmiş? MKYK'ya gir diyor. Ya reisi MKYK çok önemli değil ki ya. Ona, ona, abi, Nasıl önemli değil, önemli değil ya? Değil. Olur mu öyle saçmalıyorsun? Nasıl önemli değil ya, diyor. Şey Kalp, partinin kalbi de orası. Görüşeceğim şey Metin ya. abiyle bugün görüşeceğim onun ikide. Metin abiyle mi? Hı hı. O da diyor mu sağda de. solda ya bu adama bu yapılmamalıydı, bu adama bu yapılma o diyor yapılmamalı, o diyor yapılma. Her... Yani hiç, herkes aynı söylüyor ama yani bir şey değil ki. Yani, ya değil lan ki. bir de o Suriye silahları konusu lan. O kadar namusuzluk yaptılar lan bir tanesi bir yerde bir yazı yazdırmıyor, o kadar gazeteniz var, televizyon var. Bu adam bu silah, şey kendi yolladıklarını kendi parasıyla yolladı. E ka, oğlum sen oteldeydik da sen de vardın da. O malzemeleri yollarken sen yok muydun? Her seferinde vardın orada. Ben evet çok vardı. Bak biz dört tır biz evet. dört tır yolluyorduk ya dört tır daha onlar veriyorlardı ama biz onların kimlerin evet. dağıtımını kendimiz yapmıyorduk biz parasını verdiğimiz bizim kendi aldığımız benim şeylerimin onların dağıtımını onlar getiriyordu Suriye'de başka veriyorlardı başka yerlere. Ulan bunlar silah mı satıyordu? Ben yani biz satmıyorduk oğlum. Sen de vardın, ben de vardım işte. Satıyorsak sen de bilmem lazım. Ya. Ulan bir tane gazeteye niye yazmıyorlar? Yani bu adam kendi parasıyla alıyordu, yolluyordu. Ha, öbürleri de benim tırla beraber gidiyordu bizim tırlarla. Biliyorsun da işte şeye takılmasın diye yok devletin şeyi daha önce sıkıntı yaşanmasın diye. Ya bu namussuzluk ya. Vallahi namussuzluk ya. Billahi namussuzluk. Reisim ben bir görüşeyim bir şeyde. İster misin? Yani bir görüşmek de istiyorum aslında da. iyi oldu aradım da. Ben bu, bu Süheyb'le bir görüşeyim mi? Süheyb çünkü ben aradım. Ben Süheyb'i aradım. Hemen bana abi dedi geleyim dedi. Hemen dedi görüşelim dedi. Gözünü seveyim dedi. Ben dedi şehir dışında hem de Serdar abi dedi. Hemen dedi görüşelim dedi. Ben dedim ki pazartesi günü ben İstanbul'dayım. Dedi, abi salı geleceğim ben dedi. Mutlaka dedi bekliyorum seni dedi. Süheyb'i yani. bir arasana o. Benimle görüşmek istemiyor işte. O şeyi söylediği o mit konusu kafama takıldı. Bir söylesene ben bir telefonla onunla konuşalım. nedir bana bir anlatsın. Beni ikna edebiliyorsa ona da bir daha söylemeyeceğim. Ama Mehmet Ağar'a değil ona söyleyeceğim. Onu, onu, onu mahvedeceğim. Beni bir ikna etsin nedir bu mit konusu. Bir anlatsın da bana. Şey be. Hmm, bir konuş onunla. Ben, ben salı, ben salı günü, salı günü yanına geçeceğim buluşacağız ya. Salı günü ben anlattırayım abi. Müşer Oğlum müşer salı günün geç olur. Şimdi pazar günü gene video çekeceğiz. Pazar evet. günü gene video çekeceğiz. Şimdi bunları gene söyleyeceğim. Sen bir Neyse o zaman ben, ben bir ben bir arayayım mı şimdi ben bir Bir konuş, konuş bir konuş, bir konuş. konuş. Bir konuş. Tamam, sen. tamam. Hadi kendine iyi bak. Allah'a emanet, Allah emanet, Allah emanet olsun. Tamam. Sağ ol. Sağ ol.